Arkadaşlar videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ön yüzdeyiz ve burada 8 ilmek lastiğimizi ördük. Şimdi ipimizi düz bir şekilde arkada yani 5 ilmek düz örüyoruz. 1 2 3 4 ve 5. 5 ilmek ördükten sonra yaprak kısmına geçiyoruz. Yaprak kısmında 3 ters örgümüzü örmeden önce bir dolama yapıyoruz. 1 2 3. 3 ters örgüden sonra 9 ilmeklik kısım var. Burada ön yüze çeviriyoruz ipimizi ve ilk iki ilmeği birlikte alıyoruz. Şu şekilde. 5 tane ilmek örüyoruz. 1 2 3 4 5. 5 tane ördükten sonra şurada kalan 2 ilmeklik kısmımızı tekrar çift alıyoruz ama bu sefer bu yönden alıyoruz. Evet, bu şekilde aldıktan sonra geri kalan 3 ters örgümüzü de yaparak yaprağımızı tamamlıyoruz. Şimdi bir tane dolama yapıyoruz tekrar. Şuranın başında ve sonunda dolama yaptık. Şöyle göstereyim. Başta ve sonunda bir dolama. Şuralarda eksiltme yaptık düzlerde. <coughs> Şimdi bir dolama yaptıktan sonra burada 5 tane düz örgümüz var. 1 2 3 4 5. 5 tane ördükten sonra 3 tane tersimiz var. 3 tane ters örgümüzü yapıyoruz. 1 2 3. İpimizi ön yüze alaraktan ilk iki ilmeği kesiyoruz. 5 ilmek örüyoruz ve son iki ilmeği kesiyoruz. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Ve başa gelerek tekrar ters yüzümüzü yapalım.
Arka yüze geldik. Burada lastiğimizi ördük gene 8 sıra. Şimdi buradaki ters ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. 2 3 4 5 5 tane ördük. Şurada çoğalttığımız ilmeği de ters olarak öreceğiz. Bundan sonrasında 3 ilmek düz, tersleri ters şekilde eklediğimiz yerleri de, çoğalttığımız yerleri de ters örgü örerek tamamlıyoruz sıramızı. 3 tane düz ördük. Şimdi ters öreceğiz. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tane ters, 3 tane düz. 1 2 3 düz. Şimdi burada çoğalttığımız ilmeği ters alıyoruz. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tane ters ilmek ördükten sonra tekrar 3 tane düzümüzü örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar ulaşıyoruz. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi ön yüzümüze geldik. 8 sıra lastiğimizi ördük. 4 ve 8. Sonra 6 sıra düz örgümüzü ördük. Şuradan. 6 sıra düz örgümüzü ördükten sonra ipimizi tersine alıp bir kere dolama yapıyoruz. 3 tane ters örüyoruz. 1 2 3. İpimizi düz alıyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi yaprak kısmı var. Terse geçmeden önce. Şurası ters. Kaç tane var? 3, 6, 7. 7 tanelik kısmın ilk iki tanesini bir alıyoruz. 3 tane örüyoruz. 1 2 3 ve son iki ilmeği gene bir alıyoruz. Şimdi burada yine ipimizi ters alıp 3 tane ters örüyoruz. 1 2 3. Şimdi burada ipimizi düz aldıktan sonra bir tane dolama yapıyoruz.
Şimdi burada 3, 6, 7 tane var gene. Bir dolamamızı yaptık. Yaprak kısmımız burası. Burası orta kısım. Burada 7 tane düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane kısmımızı ördükten sonra tekrar bir dolama yapıp 3 tane tersimizi örüyoruz. 3 tane tersimizi ördük. Şimdi burada yine bir yaprak kısmı geldi. 7 ilmeklik. 7 ilmeğimizin ilk 2 ilmeğini bir alıyoruz. Bir saniye. İpimizi düze aldık. 2 ilmeği bir aldık. 3 ilmek örüyoruz. Son 2 ilmeği yine bir alıyoruz. Sonra ipimizi ters alıp ikinci motifimizi de bitirmiş oluyoruz. 3. Burada bir dolama yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Şimdi arka sıraya geldik. 8 sıra bandımızı ördük. Burada çoğalttıklarımız da dahil olmak üzere ters. Sadece şu 3 tane düz kısmı düz olarak örüyoruz. Geri kalanları ters. 3 tane düz olan kısmı düz örüyoruz. Bu şekilde arka sıramızı tamamlayıp ön yüzümüze geçelim. Ön yüzümüze geldik. 8 sıra lastiğimizi yaptık. Sonra 7 sıra düz ördük. 7 sıra düz ördükten sonra 3 sıra tersimiz var ama ondan önce bir dolama yapıyoruz. Burada 3 sıra tersimizi yapıyoruz. 2 ve 3. Şimdi yaprağımızın olduğu kısma geldik. Burada 5 ilmek var. 5 ilmeğin ilk 2 ilmeğini bir alıyoruz. Bir tane örüyoruz. Son 2 ilmeği de bir alıyoruz. Bir aldıktan sonra tekrar ters örüyoruz 3 sıra.
2, 3. Burada bir dolama yapıp 9 tane düz örüyoruz. Yani düz örgünün başında ve sonunda birer tane ilmek arttırıyoruz. 5 sıra kalan yerlerde de başında ve sonunda küçültüyoruz. Bu şekilde sıramızın sonuna ulaşıyoruz. Tekrar görüşürüz. Şimdi buradaki düz örgülerimizi aynı şekilde düz şekilde örüyoruz. Düz şekilde örerek örgümüze başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, evet 8 tane. 8 tane düz ördükten sonra ters alıyoruz ipimizi. Bir tane doluyoruz. Burada 1, 2, 3 tane ters yaptıktan sonra ipimizi düze alıyoruz. Bir tane alıyoruz. Burayı ters yönden alaraktan çift keseceğiz. Ters yönden almamızın sebebi düzgün durması için. Daha düzgün duruyor bu şekilde. Evet, böyle kestikten sonra ipimizi ters alıyoruz. 1, 2 ve 3 tane ördükten sonra tekrar bir dolama yapıp düz örgülerimizi düz bir şekilde örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane, 10 ve 11 tane. Evet, en son 11 tane olmuştu. 9, 11'e çıkmıştı. 11 tane. 11 tane düz ördükten sonra ters alıp ipimizi bir kere doluyoruz. 3 tane ters ve yine bir kesim daha yapıyoruz burada. Bu şekilde sıranın sonuna kadar tamamlayacağız. Sıranın sonuna kadar tamamladıktan sonra tekrar ters sıramızı öreceğiz. Tersimizi bitirip düzümüze geldik bu arada. İlmeğimiz kaçtı, evet.
Bu şekilde aldıktan sonra diğer ilmeğimizi de üstünden atlatıyoruz. Bu şekilde. Ve 3 tane tersimizi yapıp ikinci motifimizi de bitirmiş oluyoruz. Evet, bu şekilde yapraklarımız toplanmış duruyor. Gördüğünüz gibi. Yapraklarımızın son 3 yerlerini topluyoruz. Arkayı da örüp düze geçip tekrar görüşelim. Yüzümüzü tamamladık ve ön yüzümüze geldik. Ön yüzümüzde 8 tane lastiğimizi yaptık, 8 ilmek. Ondan sonra 9 ilmek düz örgümüzü ördük. Şimdi burada şu şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Şuradan şuraya kadar olan kısımlarda şu iki taneleri bir olarak keseceğiz. 3 taneyi öreceğiz. Şimdi burada ipimizin yönünü tersi alıyoruz. Şu şekilde kesiyoruz. 1 2 bir tane ördük. İkinciyi ördük ve üçüncüyü ördük. Ve tekrar yine bir tane kesiyoruz. Bir tane kestikten sonra artık düz ilmek olan kısmımıza geldik. Burada tekrar bir tane doluyoruz. Yani şu şekilde düz yerlerimizi düz örüyoruz. Ters yönlerden başta ve sonda birer tane kesiyoruz ve başlarında ve sonlarında birer tane arttırma yapıyoruz. Şimdi tekrar düz yerimizi örüyoruz. Evet, düz kısmı ördük. Şimdi ters kısımda 3 sıra ters olan kısmımızın iki tanesini bir kesiyoruz. İki tanesini bir kestikten sonra 3 tane örüyoruz.
Bakalım burada arttırmamızı yaptık mı? Evet, yaptık. Şimdi burada tekrar bir arttırma yapıyoruz. Bir saniye, burada bir arttırmamız var mı? İlmeklerimizi geri alıyorum. Hayır, burada arttırmayı unutmuşuz sanırım. Evet, düz yere ördükten sonra bir arttırma yapıyoruz. Ters yönden. İki sıra ilmeğimizi, iki ilmeğimizi bir alıyoruz. İki ilmeğimizi bir aldıktan sonra 3 tane örüyoruz. 1, 2, 3. Şimdi iki ilmeğimizi tekrar bir alıyoruz. Burada tekrar bir dolayıp gene düz yerlerimizi öreceğiz. Bu sırayı bitirip arka sırayı da ördükten sonra tekrar görüşeceğiz. Evet, tekrar ön yüze geldik. Burada 8 sıra lastiğimizi ördük. Şimdi buradaki düz bölümü örüyoruz. Sonra şuradaki 5 tanelik kısmı başta ve sonda olmak üzere daraltıp şuralarda birer tane arttırma yapacağız. Ortayı da öreceğiz. Evet, başlıyoruz. Lastiğimizi ördük. Ön yüzden örmeye devam ediyoruz. Düz yerimizi düz örüyoruz. 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi burada 5 tane ilmeğimiz ters. İpimizi terse alıyoruz. Bir tane arttırma yapıyoruz. 2 taneyi bir keseceğiz şimdi. 2 taneyi bir kestik. Bir tane örüyoruz. Tekrar 2 taneyi bir kesiyoruz.
Şimdi burada tekrar bir arttırma yapıyoruz. Burada düz yerlerimizi düz örüyoruz. Yıldız, her yaprağa geldiğimiz zaman bu şekilde başta ve sonda daraltma ve başta ve sonda arttırma yapıyoruz. Arttırma, sonra daraltma, sonra bir tane örüyoruz, sonra tekrar daraltıyoruz. Sonra bir tane daha arttırma yapıyoruz. Bu şekilde düz yerimize geliyoruz. Burayı ve arka sırayı ördükten sonra tekrar görüşelim. Sevgili hanımlar, şimdi tekrar ön yüze geldik. Arka yüzümüzü bitirip. Burada 8 sıra lastiğimizi ördük. Bu şekilde. Şimdi burada düz olan kısımları düz örüyoruz. Bu kısım çok basit bir şekilde ilerliyor.
Burası çok sıcak.
Düz olan kısımları düz şekilde ördükten sonra şurada kalan 3 tane ters kısım var. Oraya gelmeden önce bir tane ters doluyoruz. Bir tanesini örmeden alıyoruz. İki tanesini birleştiriyoruz. Ve örmediğimizi de bunların üstünden atıyoruz. Bu şekilde 3 tane olan kısmı 1'e düşürüyoruz. Burada bir dolama daha yapıyoruz. Ve düz örgülerimizi yine düz şekilde örüyoruz. Yani şurada gördüğümüz yaprakların uç kısımlarını 1'e düşürüyoruz. Bu şekilde düz şekilde öreceğiz. Düz örgümüzü tamamlıyoruz. Düz kısımları düz. 3 tane olan ters kısımları da 1'e düşürerek bu sıramızın da sonuna gelelim. Sonra arka sırayı bitirip ön yüze geçtiğimiz zaman tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet, düz kısmı bitirdik. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Burada bir dolama yapıyoruz. Tersten. Bir tanesini alıyoruz. Dilerseniz üçünü birden de alabilirsiniz. Diğer ikisini kesiyoruz. Üçüncü örmeden aldığımızda üstünden atlatıyoruz. Burada bir dolama daha yapıp yine düz kısmı örüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Sıra sonunda arka tarafı da yapar, arka yönümüzü de yaparak bitirdikten sonra sıra başında görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arka sırada gördüğünüz gibi arka sırayı tamamen ters örerek bitiriyoruz.
Evet, şu anda arka sıradayız. Arka sıramızı tamamen ters örerek bitiriyoruz. Bu sırayı tamamlayıp ön yüze geliyoruz. Ön yüzde de gizli arttırmalarımızı yapacağız. Gizli arttırmalarımızı herkes yapacağı robaya göre istediği ölçüde yapabilir. Ben 3-4 yaşa uygun bir şey yapıyorum. Ya da 2-3 yaşa uygun bir şey yapıyorum. Bakacağım. Gizli arttırmalarımı ölçüsüne göre ayarlayacağım. Siz de o şekilde yapın. Roba uzunluğunu ona göre ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz de benimle beraber örmeye devam edebilirsiniz. Ben ölçülerini vereceğim zaten. Yüzümüzde beraberiz. Şimdi burada 8 sıra lastiğimizi ördük. Sonra düz kısmımızı düz bir şekilde ördük. Tam şu yaprağın tepesindeki ilmek şu oluyor. Bu ilmeğin başından ve sonundan, bir öncesinden ve sonundan gizli arttırma yapacağız. Gizli arttırmamızı da şu şekilde yapıyoruz. Şuradaki ipimizi alıp şuraya geçiriyoruz. Buradan bir tane ilmek çıkarıyoruz. Sonra tam tepedeki yıldızın, özür diliyorum, yaprağın tepesindeki ilmeğimizi örüyoruz. Buradan yine şu aradaki ilmeğimizi şu şekilde bunun üstüne alaraktan bir ilmek daha örüyoruz. Buradan sonra düz bir şekilde gidiyoruz. Böyle bunlar bizim gizli arttırmalarımız olacak. Bunu her yıldız yaprağının tepesinde yapacağız. İkişer tane. Başında ve sonunda. Bu şekilde başında ve sonunda yapacağız. Bu şekilde bu sıramızı da bitiriyoruz. Bu gizli arttırmalarımızı robamızı istediğimiz ölçüye gelene kadar yapıyoruz. Büyüklüğüne göre kaç yaprak sayısı yaptıysanız, kaç yaşa uygun yaptıysanız ona göre arttırıyorsunuz. Benimki tahminimce 2-3 yaş civarı falan olabilir. Bakacağım şimdi bunlara. Ölçülerini de size bitmişini vereceğim. Şimdi bu şekilde ilerliyoruz. Ondan sonra robamız bittikten sonra kol kısımlarını kesmeyi ve bedeni yapmaya başlayacağız. Bu şekilde yaprak robamız tamamlanmış olacak. Şimdi robanın bitmiş halini de göstereceğim ben size. Bitirip arka sıramızı da örüp tekrar geliyorum.